Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz portföyümüzde kaç hisse olmalı? Portföyünüzdeki hisse sayısını belirleyen elinizdeki kapitaldir değerli arkadaşlar. Kapital miktarınızın az olması neticesinde yapmanız gereken maksimum 4 hissede yatırım yapmaktır. Biraz sonra anlatacağım yöntemi bu hisse içerisinde deneyeceksiniz, yapacaksınız. Kapital seviyeniz yükseldiğinde maksimum 14 hisse ben tercih ediyorum. 14 hissenin 4 hissesini ekranıma yansıtıyorum. Ekrana yansıttığım 4 hissenin likit hisse olması, tahtada her an satış yapabilme kapasitesine sahip olmamı tercih ederim. Geri kalan 10 hisse bilançoları, beklentileri yüksek, çok iyi bildiğim şirketlerden seçmeli, seçilmeli. Bu şirketlere geri kalan paranızı ilk aşamada belli ortalamalarla ve aynı miktarda yaymalısınız değerli arkadaşlar. Şirketlerin ne zaman trende gireceğini bilmediğimiz için şirketlerde kırılımları gerçekleşen, trende giren kağıda diğer hisselerden eşit oranda satış yaparak birikim yapılmalı, yüklenilmeli, pozisyonlar çoğaltılmalı ve bir noktadaki geçmiş videolarımı seyretmeniz lazım. Satışlar yapılıp tekrardan çıkmış olduğunuz kağıtlarda pozisyonlar arttırılmalı değerli arkadaşlar. Bu şekilde ancak ve ancak yüksek getiriye sahip olabilirsiniz. Bu sebeple eşit ağırlıkla yaymanız hissenin ilk aşamada atağa kalktığı dönemde size çok büyük bir avantaj sağlar. Hisseyi takip etme yöntemlerini mecburen öğrenmek zorundasınız. Bir hisseyi almak ayrı bir sorun, maliyetlenmek ve bir hisseden çıkmak ya da boşaltmak ya da kar almak ayrı bir sorundur değerli arkadaşlar. Bu sebeple eğitim çalışmalarını ve eğitim videolarını çekiyorum. Onları dinlemeden sadece bu söylentilere bakarak karar verme şansınız yok değerli arkadaşlar. Bu sebeple lütfen videolarımı seyredin, gerekli notlarınızı alın. Sormanız gereken sorular var ise bana danışabilirsiniz. Peki ekrandaki 4 hissede ne yapıyorum? 4 hisse likit hisselerdir. Bu hisselerde ekran başında oturduğum dönemlerde teknik analizleri kullanarak alsatlar yapıp lot çoğaltıyorum değerli arkadaşlar. Hisselerde eğer yüksek getiriler sağlıyor isem bu hisselerde yüksek getirilerimi diğer 10 hisseme eşit şekilde paylaştırıp lotlarımı arttırıyorum. Bu kadar basit bir yöntemle al sat ve yatırım yapıyorum değerli arkadaşlar. Hepinize teşekkürler.